Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kına ve boya ile dövme yapmak ya da yaptırmak caiz midir? Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle bir rivayet var. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam peruk takana ve taktırana, vücuduna dövme yapana ve yaptırana Allah lanet etsin buyurmuştur. Buhari'de ve Müslim'de geçen bir rivayettir bu. Bu rivayetten şunu anlıyoruz ki erkek olsun, kadın olsun e, ayrım yapmaksızın hiçbir kimse dövme yaptıramaz, peruk takamaz. Yani Peygamberimiz ayırt etmeden hepsine bunu yapanlara Allah lanet etsin buyurmuştur. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan da şöyle bir rivayet var. Resulullah aleyhissalatü vesselam dövme yapan ve dövme yaptırmak isteyen kadınlara Allah lanet etsin buyurdu. Bu da Buhari'de ve Müslim'de geçen bir rivayettir. Tabi burada kadınların geçmesi bu tip şeyleri genelde kadınların yaptığı göz önünde bulundurulduğunda böyle bir ayrıyeten de uyarı gelmiştir. Çünkü genelde kadınlar e, yüzlerine ve bazı e, güzel görünmesini istedikleri yerlere e, dövme yaptırıyorlar. İlgi çekmek için yapıyorlar. Bazı yörelerde e, ağızlarının kenarlarına yapılan dövmeler var. Yani burada kadınlar bu işlere daha çok e, yeltendiği için böyle bir uyarı gelmiş. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh de şöyle diyor. Allah e, vücuduna dövme yapan ve kendisine dövme yapılmasını isteyen kadınlara lanet etsin. Bana ne oluyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin lanet ettiği kimselere lanet etmeyeyim. Bu Allah'ın kitabında da vardır. Allah azze ve celle şöyle buyuruyor. Resul size neyi verdiyse onu alınız ve size neyi yasak ettiyse ondan sakınınız. Evet kardeşlerim, dövme bilindiği gibi iğneyle deri altına yapılan e, bir takım resimler ve figürlerden oluşmaktadır. Dövmedeki asıl gaye, yani yasaklanmasındaki asıl illet, Allah'ın yarattığının değiştirilmeye çalışılması. E, bu nedenle e, Peygamberimiz buna yasak getirmiştir. Dolayısıyla bunu yaptırmak, bunu yapmak haramdır. Ee, ne olursa olsun, ister kınayla olsun, ister iğneyle olsun, Peygamberin yasakladığı bir şeyden e, şiddetle sakınmalıdır. Eğer ki sahabe olsaydı, Peygamberimiz böyle bir emri verdiğinde, yani günümüzde Bizim gibi ya Resulallah şöyle yapsak olur mu, böyle yapsak olur mu diye sormazdı. Onlar Peygamberimizden gelen emri tereddütsüz hemen uygulamaya geçiyorlardı. Ve şöyle olsa nasıl olur, böyle olsa nasıl olur, yani sündürme ve tevil etme yoluna asla başvurmuyorlardı. O halde kardeşlerim, kına ile de olsa, boya ile de olsa bundan sakınmak gerekir. Dövme yaptırmaktan kesinlikle sakınmak gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.